Bugün ne yapıyoruz? Oyuncaklarımızı parka getirmişiz. Güzel güzel oynuyoruz.
Evet.
Kedicik burada. Başka ne var?
Bizim var.
Pinky Punky gelmiş. Başka ne gelmiş?
Başka.
Başka oyuncaklarımız var mı çantamızda?
Evet.
Hemen bakalım. Aa, Pinky Punky'nin kardeşi var burada. Yavrusu gibi.
Yapıcı.
Kardeşi var burada. Başka kim var burada? Bir de korona için spreyimiz var. Ellerimizi bir yerlere vurduğumuzda sprey sıkıyoruz. Koronadan korunuyoruz. Değil mi? Evet, şimdi bu burada kalsın. Pinky Punky nasılsın? Yeşil alana çıktığın için beğendin mi?
Evet.
Hı?
Evet.
Hadi konuşun bakalım. Nasıl konuşuyorsunuz?
Merhaba.
Hı?
Merhaba. Tut tut.
Evet. Hadi bakalım. Çok güzel değil mi burası?
Tut tut.
Şöyle size etrafı göstereyim. Evet. Elif oyuncaklarını böyle güzel bir alana getirdi. Ve onlarla oynuyor.
Baba.
Evet, kedicik çok mutlu gibi. Dört ayak üstünde duruyor. Sanki dört ayak üstüne düşmüş. Aa, Fikri uyumuş mu? Aa, geniş temiz havayı bulunca uyumuş. İkisi de mi uyudu?
Hı hı.
Aa. <laughs>
Onu da vurdu.
Uyudu mu?
Evet.
Uyku saati ne zaman biter onların? Hı? Aa, bir top geldi buraya. Kızlar, kızlar, topu atar mısınız?
Evet, acıyor.
Aa, Pinky Punky uyandı. Evet.
Yalnız.
Nereye gidiyorsun? Kedicik de uyansın, öyle git.
Güzel güzel.
Tamam mı? Evet, şimdi uyuyor. Aa, küçük Pinky Punky de buradaymış. Kedicik de uyuyor. Kedicik ne kadar güzel uyuyor. Dört ayakları havaya kaldırmış. <laughs> Evet. Şimdi sen de jimnastik yap onlar uyurken. Olur mu? Hadi bakalım.
Hı hı.
Aa, top geldi. Mavi bir top. Kızlar, kızlar, bize topu atar mısınız?
Evet, evet, evet.
Hadi Elifciğim. Jimnastik saati.
Oynayalım mı? Ah, devrildi Elif. Neden ki?
Yandı, yandı.
Hadi bakalım.
Şimdi
Aa, uyandılar mı?
bu da yandı.
Ne güzel. Evet, hadi bakalım. Elif Zümra.
Ne?
Kedimiz uyandı mı? Kedimiz uyandı mı? Kedimiz uyandı mı?
Yandı.
Hadi bakalım o zaman kendine gelsin. Evet, küçük Pinky Panky uyanmış. Evet, ben çok dinlendim. Çok güzel. Elif'e çok teşekkür ederim beni buraya getirdiği için. Çok eğleniyorum. Uyanır mısınız siz de? Buraya uyumaya mı geldiniz? Hadi kalk bakalım, zıplıyoruz. Hadi eğlence zamanı. Piknik zamanı, eğlence zamanı, gezmeciler zamanı.
Ya dedi yan.
Evet, eğleniyoruz. Dıstık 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 dıstık. Geri mi uyudu?
Evet.
Ne çabuk uyuyor bunlar yahu. Evet, Pinky Panky arkadaşın uyudu. Sen ne dersin? Ben uykumu aldım. O yüzden çok uyumama gerek yok. Tık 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 ya.
Yandı.
Evet, kedicik uyanmış, gözleri açılmış. Kedicik ne diyor peki?
Dedi mama istiyormuş.
Aa. No no no.
Dedi mama istiyormuş.
Mama mı istiyormuş? O mama değil ki o. O koronadan kurtulmak için, korunmak için sprey elimiz.
Ne diyor?
Evet, Elif Zümra. Eğleniyor mu oyuncakların? Aa, küçük yavru Pinky Panky uyumuş mu?
Mama.
Hayır, kalkmış. Hadi o annesi mi bu onun, ablası mı?
Anneciğine.
Annesi mi?
Evet.
Aa, oy, o da devrildi. <laughs> Ben şaka yaptım. Jimnastik yapıyorum ben, ondan öyle oldu diyor. Evet, hadi bakalım, eğleniyoruz. Kediciyi de uyarır mısın?
I am.
Ay, kedicik çok uyuyor ya. Benim bildiğim kediler uyumaz.
Ya, mami.
Benim bildiğim kediler uyumaz. <laughs> Takla attı. Bak bak bak, takla atıyorlar. <laughs> Takla atıyorlar. <laughs> Aa, takla atmayı sevdiler.
Yani.
Böyle güzel yerler bulunca takla atmayı seviyor bunlar anlaşılan. Evet, evet.
Uyucu.
Oo. <laughs> Çok güzel.